Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Samet Gültekin. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle P U B G Mobile'da elimizde olan tüm sandıkları açıyoruz arkadaşlar. Ondan önce kanalıma hala abone olmamışsanız abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. O zaman başlayalım. Evet, Envanter'e giriyoruz. Sandıklar kısmından bakalım hangi sandıktan kaç tane var. Bakıyoruz. Premium sandıklarımızdan dört tane var. Malzeme sandığı yirmi, yirmi altı tane var. Evet. Diğer sandık nerede? Göremiyorum ya. Heh, şurada. Klasik sandıklardan da kaç tane var? dokuz tane var arkadaşlar. Bunların hepsini bugün açıyoruz sizlerle beraber. Ama ondan önce arkadaşlar, sandıklarımızı açmadan önce şunu eklemek istiyorum. Eğer bu video çok sayıda beğeni ve izlenme gelirse, tabii ki de yorumlarınız da benim için çok önemli. Bunlar çok güzel bir şekilde gelirse, beni sevindirirseniz sandıkları hepsini yüzer adet yapıp sizlerle birlikte açacağız arkadaşlar. O zaman önce malzeme sandığından başlayalım arkadaşlar. Haydi bismillah. Evet, açıyoruz. Ne çıkıyor? Sabırsızlıkla bekliyoruz tabii ki de. Parçacık çıktı. O zaman yeniden. Evet. Bakalım ne çıkacak. Yine parçacık çıktı tabii ki, her zamanki gibi. Üçüncü sandığımızı açıyoruz. Allah Allah. Bu sefer değişik bir şey çıktı. Nasıl olabilir ya? Evet, dördüncü sandığımızı açıyoruz. Bakıyoruz. Ha, çok lazımdın da. Aşırı lazımdın kanka. Çok lazımdın. Hoş geldin. Beşinci sandığımızı açıyoruz. Evet. Ne çıktı? Süreli. Tebrik ediyorum. İyi ki geldin. Bravo. Hiç beklemiyordum seni. Bunu da açalım. Açtık zaten de. Evet, ne çıkıyor? Aa, yine bu salak. Yine açıyoruz. Çıldıracağım ya, yeter abi ya. O kadar sandığımız var, güzel bir şey versene ya.
Ya ha ha. Nah veririm diyor resmen ya. Ha. Bu sefer idare eder bile değil yani. İdare edecek bir şey de çıkmadı. Ne kadar süresiz olsa da. Tamamdır. Süpersin. Ben bu parçacıkları ne yapacağım artık bilemiyorum. O kadar çok geldiniz ki. Harca harca bitmez. Evet. Bu da çok lazımdı. Hoş geldin. Sen de hoş geldin zombi kafa. Evet. Abi bu kadar da şanssızlık olamaz ya. Düzgün bir şey gelse şaşıracağım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Of ya. Şapka. Şapkasız gezmem zaten ben. Hiç şapkasız gezmiyorum ben. Evet. Maske. Bu iyice bizi şey yaptı. Gizli ajan falan yaptı. Mafya. Yine tam mafya. Mafyanın iki maskesi e, olması gerekiyor herhalde. Bilmiyorum. Öyle gözüküyor. Evet. Bu sefer tamam yapıyoruz. Bu sefer şunları şöyle yapalım. Birçok kişi yapıyor. Evet, açıyoruz. Haydi bismillah. Hoş geldin bro, hoş geldin. Tekrar hoş geldin. Böyle bir şey olamaz ya. Yeniden. Yine bu geldi. Süpersin. Kaç adet kaldı bundan? yedi adet kalmış. Toplu açacaktık ama olmuyor maalesef. Direkt geç yapıyoruz bu sefer. Yeniden. Geç. Direkt otomatik olarak geçsin. Ver ver bro ver. Gel, hoş geldin. Bunlarla da açıyorum ya. Dur, kaç tane açabiliyoruz? Gel.
Pek bir şey gelmedi. Kalmadı, U C falan yüklemek yok. Kesinlikle yüklemeyin U C. Boş işler. Bunu açabiliyor muyuz ya? Yanlış değilsem bu on tane olmadan açamıyorduk. Yoksa. Aa, açabiliyormuşuz. Oha! Şaka yapıyorsun. Ciddi mi lan bu? <laughs> İlk defa araba deseni böyle alıyorum ya. Süper ya. Geçme geçme yeniden. Oh my god. Hadi. Hadi. Güzel bir şey. Abi ya, sonuncusunu deniyoruz. Hadi. Hadi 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 güzel bir şey ver. Of ya, olmadı. Tamam, süper. Hiç üzülmüyoruz. Bu ne? Gönder, nereye gönderdik bilmiyorum ama gönderdik bir yerlere. Aracı almak da efsane bir şey. Şimdi öbür klasik sandıklar gerçi hiçbir şey çıkmıyor da. Şunları açalım öncelikle. Klasik sandıklar, başka gelen bir şey oldu mu? Hatta şöyle yapalım. Şuraya girelim. R P'den almış mıydık? Tükendi. Süper. Evet, şundan kaç tane alabiliyorsak alalım. Bundan da alalım. Süper. Şimdi süper bak. Bir tane sandık daha açabiliyoruz bununla. Süper, çok iyi. Umarım bir daha güzel bir şey gelir. Başka açabildiğimiz bir şey var mı? Yok. Tamam. Bunu tekrar açıyoruz. Sonra klasik sandığa geçiyoruz. Haydi bismillah. Allah'ım inşallah güzel bir şey gelir yine ya. Of ya, olsun. Moralimizi bozmuyoruz çünkü ilk defa o araç araç deseni bana geldi. Cidden. Şöyle girelim aracımızı öncelikle kamufle edelim. Bu aracımızın ismi neydi? Bekle. Çok değişik bir şey ama bilmiyorum. Güzel bir şeye benziyor ya cidden. İlk defa aldığım için <laughs> öyle güzel geliyor da olabilir, bilmiyorum. Şöyle girelim. Envantere. Envantere, envantere. Şöyle şuradan klasik sandıklarımızı açmaya başlayalım o zaman. Sırayla.
Pek bir şey çıkmıyor yanlış değilsem, bilmiyorum ama. Şöyle geç yapalım. Çok bekledik. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. İyi, hoş. Yani hepinizi parçalayacağım sonuçta. Parçalanabiliyorsanız tabi, orasını bilmiyorum da. Bunu da alalım. Varsa tabii bir şey on sekizde. Boş. Tamam, süper. Şimdi parçalaya geçiyoruz. Parçalayabildiğimiz şeylerin hepsini parçalıyoruz. Süreli olanları tabii. Çok güzel. Şöyle şunları da parçalayalım. Tümünü parçala. Çok iyi. Şimdi şu karga burnunu sevdim ha. Karga gidiyorum ben de. İsmini unuttum resmen. Şunu tak. Şuraya da şu aracımızı koyalım. Baksana ya. Şu aracın menfaatine baksana. Şu aracın güzelliğine bir bak abi ya. Üf, ateş ediyorsun ateş. Pat pat. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer bu videoya çok güzel beğeni, izlenme olsun, beğeni olsun, yorum olsun, çok güzel sayıda beğeni ve yorumlar, takipler falan gelirse, izlenmeler, size söz veriyorum. Her sandıktan yüzer adet açıp alıp toplayacağız, her sandıktan yüzer adet ve onarlı şekilde açacağız. O zaman videoyu izlediyseniz beğenmeyi, takip etmeyi ve güzel yorumlar yazmayı unutmazsanız beni sevindirirsiniz. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Bay bay.